Merhaba arkadaşlar. Budepeşte Gambiti ikinci devam yolunu anlatacağım. Ee, umarım anlatmayı becerebilirim. Şimdi D dört, at F altı, C dört klasik açılıyor. Vezir piyadesi açılışı. Amaç hani eğer G altı, beklenen hamleler E altı, e, D altı olabilir, C altı olabilir. Hatta abartalım, B altı bile olabilir. Burada siyahlar E beş ile şaşırtıyor ve şunu hedefliyor. Klasik bir vezir piyadesi oyuncusu tamamen taşlarını iyi bir şekilde aktif edip ondan sonra hafif hafif üstünlüklerden faydalanıp kazanmaya yönelik oynar. Çok saldırgan pozisyonlar nadir çıkar D dört piyadesi açısından. Siyah bu amacından saptırıyor beyazı. Yani keskin bir oyuna sürüklüyor. Yani vezir gambiti fikirleri artık devam etmeyecek. Onu söyleyebilirim çok rahat bir şekilde Budapeşte için. Burada force hamle D çarpı E beş, at G dört, at G dörde fil F dört, ben bu piyonu tutmak istiyorum hamlesi beyazlar için. Ki burada hani e, at C altıyı anlatmışım. Burada siyahların şöyle bir e, olayı var. Fil F dört direkt G beş yapabiliyor. G beşin amacı verdiği piyonu geri almak. Fakat bu geri al, bu piyonu geri almak için siyahlar şundan ödün veriyor. Şah kanadındaki piyon yapısını bozuyor ve bu ileride zayıflığa sebep olacaktır. O yüzden Budapeşte Gambiti üst düzeyde çok tercih edilmiyor. Aklınıza şu gelmesin arkadaşlar. Üst, üst düzeyde tercih edilmiyor dedim. Klasik oyunlarda, yani normal tempolu oyunlarda pek oynanmıyor. Ama Blitz ve Rapid'de sıklıkla buna büyük ustalar başvuruyor. Ama biz hani Blitz ve Rapid için değil, klasik oyun için konuşuyorum. Büyük ustalar bunu çok tercih etmiyor. Beyazlar hafif üstün çıkıyor. Hafif üstün dediğim sıfır seksen sıfır doksan gibi ve minimal üstünlükleri kazanca çevirebilecek yetenekli büyük ustalar var. Hani bilgisayara yakın insan oynayamaz ve bu büyük sıkıntı yaratıyor. O yüzden çok tercih edilmiyor. Burada fil G üç tek hamle tabii ki E beşi tutacak. At C altı arkadaşlar. At C altı hamlesine at F üç tekrar tutuyor. Fil G yedi ve artık bunu tutma gayretinde değil beyaz. Hani vezir D beşler falan düşünülmeyecek. Buradan çünkü vezir E yedi de gelecek az sonra. Burada beyaz artık gelişime devam ediyor. At C üç. Ha, bundan vazgeçiyor. Bunu koruma gibi bir e, gaye gütmüyor. At G çarpı E beş. At çarpı E beş. At çarpı E beşten sonra arkadaşlar burada hani birçoğunuzun beklediği hamle E dörttür. Hani gelişimine devam etsin. Hani taşlar gelişti bir şekilde geldi. Eğer bunu yaparsa beyaz kötü kalacaktır. Bunun yerine beyazlar bir şey yapmak zorunda arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bakın şah kanadı zayıflamış gördüğünüz üzere. Burada H dört. Force hamle ve çok kuvvetli.
Aşırı derecede kuvvetli. Burada siyahların en kuvvetli devam yolu, en iyi hamlesi G dört piyon sürüşü. G dörtten sonra arkadaşlar burada beyazlar E üç de oynayabilir. Bunun yerine H beş piyon sürüşünü de yapabilir. Şimdi ben şunu iddia ediyorum. Hani genelde genel prensip olarak H beş piyon sürüşünün daha kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. Niçin? Birincisi H altı tehdidiyle geliyor. Bir tehditle yaklaşıyor, bir baskı uyguluyor. İkinci diğer bir sebep de fil H dört hamlesi burada arkadaşlar gözünüze çarpacaktır. Hani bunun da e, altyapısını hazırlıyor. Bu ilerleyen zamanlarda bir büyük bir tehdit oluşturabilir. Burada işte problem şu. Siyah acaba H altı mı sürecek yoksa D altı mı? İşin garip tarafı bilgisayar ikisini de önerecektir. Yani birinci ve ikinci hamleler bunlar. Şimdi ben sizlere şunu anlatmak istiyorum. Hani Budepeşte'yi belki siyahla da oynayabilirsiniz. Emin değilim. Benim burada tercihim, hani klasik anlayışım, satranç anlayışım şunu söylüyor. Ömer taşlarını geliştir. Yani H altı bana şu an için net bir tehdit olarak gelmiyor. Çünkü ben bunu fil F altı ile karşılayabiliyorum. Ya tabii at D beş baskı gelecek ama hani vezirim koruyor. Herhangi bir problem görmüyorum. D altı ile bir devam edelim isterseniz. Biz D altı yapalım. D altıya tabii ki beyaz H altı piyon sürüşünü gerçekleştirecek. H altı. H altıdan sonra arkadaşlar fil F altı. Fil F altıya burada E üç piyon sürüşünü gerçekleştiriyoruz. E üçten sonra siyahlar ne yapsın? Asıl soru bu. Tabii ki arkadaşlar aslında hamle kendini gösteriyor. Eğer ben hani taş geliştirin diyorsam devamındaki hamleyi sizler biliyorsunuz. Fil F beş. Fil F beş hem şah kanadına savunmasına yardım ediyor, hem de vezir C iki hamlesini kesiyor. Aynı zamanda şunu da iddia edebiliriz. Fil D üçü de kestiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Şimdi fil F beşten sonra arkadaşlar burada beyazların ilginç bir hamlesi var. C beş. Pozisyonu kıran bir hamle. Hani bakın beyazlar şu an için dediğim gibi hani ne demiştim videonun başında, artık klasik düşünemiyor. Bir şeyler yapabilmek için e, agresif hamlelere ihtiyacı var. Saldırgan hamlelere ihtiyacı var. Hani çok rahat bırakmıyor. E, burada arkadaşlar D çarpı C beş mümkün değil. Kale H beş gibi kuvvetli bir hamle geliyor. Onu söyleyeyim.
Ee, burada C beş hamlesine siyahların en iyi devam yolu arkadaşlar kısa rok. İlginç ama gerçek. Kısa rokunu yapıyor. Çünkü burada yeterli bir savunması olduğunu düşünüyor. İki fil gördüğünüz üzere burayı savunuyor. Hatta gerekirse geri gelebilir. Kısa rok. Kısa roktan sonra arkadaşlar fil E iki. Burada fil E altı hamlesi gündeme geliyor ki at D beşler büyük ihtimalle tehlikeli. Bundan kaçınıyor. Fil E altı hamlesini arkadaşlar kale H beş ve artık on beşinci hamleye girdik. Buradan sonrasını abartılı bir şekilde anlatmak istemiyorum. iki bin on üçte bu hataya düşmüştüm. Hani artık açılıştan çıktıktan sonra oyun ortasına doğru gidiyordum ve yirmi yirmi beş hamle anlatıyorum. on beşinci hamlede bırakıyorum. E, aşağı yukarı iki tarafın denk olduğunu, beyazların hafif olduğu, hafif üstün olduğu bir konum var tahtada. İsteyen beyazlarla, isteyen siyahlarla oynayabilir. Şimdi geriye dönüyorum arkadaşlar. En başa döneyim. Hatta parça parça tekrar anlatayım. D dört, at F altı, C dört, E beş, D çarpı E beş, at G dört. Burada ne demiştik? Fil F dört, E beş piyonunu tutmak için. G beş, fil G üç, at C altı, at F üç. At F üçten sonra fil G yedi net hamle. At C üç yapacak demiştim. Burada artık beyazlar vezir D beş hamlesini düşünmeyecek. Açılışın ana varyantı var. At G çarpı E beş, at çarpı E beş. At çarpı E beşten sonra ne demiştim? Burada beyazlar artık sakin düşünüyor. E dört hamlesi değil. H dört. H dörde G dört force hamle. Ve ben burada H beşin yapılması gerekiyor. H beşin dışında arkadaşlar hangi hamle var? Onu da söyleyeyim. H dört, G dörtten sonra burada beyazlar E üçü de tercih edebilirler. E üçü nasıl anlatabilirim? E üç basitçe C dört piyonunu koruyor diyebiliriz. Filin yolunu açıyor ve beyaz ben kısa rok yapacağım ne olursa olsun modunda. Güzel bir hamle E üç. E üç hamlesine karşı arkadaşlar burada e, siyahlar H beş yapabilir. Şimdi olay anlaşıldı. Az önce E üçten önce H beş yapmamızın nedeni siyahların H beş piyon sürüşünü kesmekti. Şimdi burada E üçe H beş yapılabileceğini iddia ediyorum. H beş, H beş arkadaşlar burada e, yine bir düşüneyim. Ne olabilir? H beş, H beş, H beş, H beş, Vezir C iki olması lazım. Vezir C iki, Vezir C iki, D altı artık atını koruyor. Filinin yolunu açıyor. D altı. D altı arkadaşlar uzun rok. Uzun roka hani artık fil F beşe gelemeyeceği için nereye gelecek? File altı. At D beş.
At D beşten sonra bırakabilirim aslında. İki tarafın arkadaşlar e, aşağı yukarı denk oldu. Beyazların hafif üstün olduğu bir konum önümüzde. Fazla uzatmayayım. Şimdi bunun dışında ne anlatabilirim ben sizlere? Onu biraz düşünelim. Vurdu vurdu. H dört, G dört. H beşi anlattım. E üçü anlattım. Başka ne anlatılabilir? Burada. E üçün dışında ne anlatabilirim? Hı, şunu anlatabilirim. Aa, dur bakayım. Ee, D altı da e, özür diliyorum. E üç hamlesine D altı hamlesi de ne yapılabilir? Tercih edilebilir. Ee, bu hamleye karşı D altı hamlesi mesela E üç D altıya e, ne oynanabilir? D altı. D altıya burada H beş sürülebilir. D altıya H beş sürüldüğü zaman D altı H beş burada yine fil F beş gelecektir. Hamlenin sıralaması değişse de fikirler aslında aşağı yukarı aynı. Yine H altı piyon sürüşü. Fil F altı. Fil F altıya ne oynamıştık öncekinde? Hatırlarsanız arkadaşlar. Ee, ne yapmıştık? Ee, C beş. C beşe kısa rok ve tahtada iki tarafın eşit olduğu bir pozisyon var. Şimdi benim anlatabileceğim arkadaşlar e, bu kadar. Budepeşte Gambit'in ikinci devam yoluyla ilgili. Umarım sizlere faydası olur. Dediğim gibi artık eskisi gibi uzun uzun uzadıya anlatmıyorum. Açılış safhasından çıktık. Buradan sonra iki tarafın fikirleri. Ha burada beyaz ne yapacak? Onu söyleyelim. File iki yine biraz daha anlatayım. En azından bir rok yaptım. File ikiye kale sekiz, C çarpı D altı, C çarpı D altı ve rok yapacak. Burada iki tarafında hani rok yaptı. Hemen hemen bütün taşlarını aktif ettiği bir konumdan sonra açılış safhası bitmiştir. Artık iki tarafın karşılıklı şansları oldu. Beyazı ben biraz hafif üstün görüyorum. Bunun nedeni şah kanadı çok derli toplu değil. Beyazlar bundan faydalanmaya çalışacak. Siyahlar da karışık bir pozisyon elde edip taktik gücünden de faydalanıp rakibini alt etmeye çalışacak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu videonun sizlere faydası olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.